Hepinize
Merhaba arkadaşlar. Bu size Redball dört oynayacağız.
Redball dört oynayacağız arkadaşlar.
Şimdi izleriz. Bir büyücü.
Evet, iki tane arkadaş. Bir tane arkadaşımız kare olmuş.
İki bir.
Üç kişi vermiş.
Bir. Bir.
Kötü kare. Kötü kare onları kareye çevirmiş. Ve dünyayı da kareye çevir, çevirmiş. Ama Red Ball bizim kırmızı topumuz on dünyayı kurtaracak değil mi Muhammed?
Evet.
İlk ben başlayayım Muhammed. Herkes iki bölüm oynasın, olur mu?
Evet.
Tamam. Ben iki kere oynayacağım, sen de iki kere oynayacaksın. İlk bölüm zaten çok kolay arkadaşlar. Bugün videonun daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri aç, açarsanız biz yeni bir video attığımızda direkt size, size haber verir ve siz de en başta izleyenlerden olursunuz. Bunu da söylemiş olalım. Ve bunu bitirdik. Arkadaşlar ben interneti kapatacağım şimdi.
Ben oynayayım.
Herkes iki kere oynasın, oynayacak dedik ya Muhammed. Ben ben iki kere oynayacağım şimdi, bu bitsin, sen, sen de iki kere oynayacaksın.
Ha. Tamam.
Arkadaşlar kanalımızın ikinci videosu. Bugün
Arkadaşlar bu oynayacağız. Siyah var ya. O.
siyahları öldürüyoruz değil mi Muhammed? Onlar kötü.
Evet.
Ve yıldızları topluyoruz.
Ona şuna ölecek adam bir tane karşım kale olacak.
Evet. Ah, şimdi sıra sende.
Ben de ben yapayım.
Ay düşme hadi. Şimdi sıra Muhammed'de ve Muhammed topladı. Bu öldürmesin bizi o. Ah adam.
Şimdi arkadaşlar böyle kayayım.
Şimdi bir tane kayamız var burada. Taşımız değil mi Muhammed?
Evet ama bu kaş. Bu da kaş.
Evet. Büyük, çok büyük taş. Kocaman taş. Şu yukarıdaki bayraklarda oraya geçin, checkpoint işte, checkpoint.
Ölürse, ölürse bu da tekten basma.
Aynen. Ölürseniz oradan tekrar başlıyorsunuz. Checkpoint, checkpoint gibi bir şey işte. Maçın aşağı in ve onu bom yapamadık. Yapamadık. Ya ölce ah, öldürdük. Şimdi oradan tekrar şu
Arkadaşlar bittik. Aş
bitti arkadaşlar ve bom bitirdik.
Sobe.
Bunu da sen oynuyorsun. Evet, oradan çıkacaksın değil mi?
Aa şu bir şey var.
Hayır, onu alacaksın. Aynen. Düşmeyiz. Kırmızı topumuz bizim. Şimdi ilerle. Tamam.
Beni kalmıyor.
Şimdi onu ilerleteceksin Muhammed. Hayır, o öyle değil.
Bir kayıt.
İlerlet. Bak hayır, oraya şuraya git.
Yapamadım, hayır. Öyle değil. Öyle değil. Ben yapayım mı sana? Ha oraya git. Aç aç. Aşağı. Ha oraya geç. İttir ittir. Öyle değil, öyle değil. Şöyle. Ha. Buraya bas. Buraya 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 buraya. Tamam. Şimdi buradan biraz ha tamam tamam tamam. Muhammed ya. Oo, Muhammed yaptı. Checkpoint'imizi de alalım.
Ya bu ne ölmüyor? Ah,
Heh, öldürdü. Bazen gıcık oluyorlar. Çok zorluyorlar.
Ana! Öldü.
Dört canımız kaldı.
Ay, yapma yapma yapma. Ah.
Üç yarım buçuk <laughs> canımız kaldı.
Ben sana ölmem. O hadi görüşürüz. Arkadaşlar kaç saati adam öldü.
Pardon, üç.
Değil mi? Bak.
Üç buçuk canımız kaldı. Üç buçukluk atıyoruz. <laughs> Fatih oraya geç oraya. Ha, aferin. Oradan çık. Çıktın. Gel.
Ne? Ben kazandım.
Ha iki bölüm bende arkadaşlar. Bom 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 bom.
Ne yaptı?
Rahmetli olduk.
Bitecek.
Kırmızı topumuz patladı. Zıpladım ve yeah, easy.
Hadi. Bu adam kalsın ölecek.
Şimdi bunu evet suya atacağız. O boğulacak. Bizim taşımız da ben de şöyle yapacağım. Yapamadım.
Ölmedi.
Ölmedi.
Şu an ağzı su var.
Ya. Arkadaşlar bu
Şöyle tap yapacaksın. Sen yapacaksın.
bu gitsin arkadaşlar. Şimdi hop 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 hoppa. Hayır. Hayır.
Ben yapacağım.
Bir canımız, bir canımız kaldı arkadaşlar.
Yapma. Bu kadar. Video var. Hemen. Hadi ölmedi ya.
Tekrar yapacağım. Arkadaşlar tekrar. Yanlış yaptım arkadaşlar orayı. Ya yanlışlıkla yaptım ve şuradan çık şuradan çık. Arkadaşlar oruç tutuyor musunuz? Yorumlara yazın.
Ben de isterim.
Evet biz oruç tutuyoruz Muhammed'le.
Atı akşamımıza ezan okusan yemek yiyebilirsin.
Aynen akşam iftar iftar oluyor. Ezan okunuyor. <gasps>
Bizim bizim İstanbul.
Yerinde durmuyor ya. Hayır. Oo!
Oo, çok güzel yaptı. Ama
Nasıl yaptım arkadaşlar? Oyun bug'a girdi ya. Kendisi yaptı ama ben de yani bir katkımız oldu.
o
Kaç kaç.
<laughs> o bun bun.
Bul aynen. Brawl Stars oynayanlar yoruma yazsın arkadaşlar. Bulabilirler bul.
Bir dakika yapsana.
Zaz zaz.
Kaybetmesin.
Arkadaşlar taktik uyguluyorum.
Ah, seni kaybetmedi.
Ah.
Arkadaşlar bu ölmüyor.
Boğa, boğamız bizi öldürmeye çalışıyor. Şimdi no.
Kapı kapıydı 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 bitti.
Şimdi kıyafet aynen.
Değil mi?
Kıyafeti eskidi. <laughs> Çöpe attı kıyafetini.
<laughs>
Buradan direkt yukarı çıkalım şuradan. Bam bam. Bunu. Ay. Hayır. Of. Ya arkadaşlar yanlış yaptım.
Ağlıyor.
Ya en baştan başlamak zorundaydım. Yoksa canımız bitiyordu hem. Ay. Son anda, son anda, son anda. Bom. Gel gel. Tekrar. Taktik buldu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar tak, yeni taktik buldum.
Yaramaz o yaramaz. Değil mi?
Taktiğimiz bulduk.
Ama yaramaz o yaramaz. Değil mi?
Evet.
O çok kötü aram.
Onlar çok yaramazlar. Çok yaramazlar. Kötüler onlar. Onlar kötü takım, biz iyi takımız yani.
Bu bu değil.
Biz onlar siyah, biz kırmızı. Şimdi bir taktik yapacağım. Şunu pardon. Ya.
Ben ne yaptım hani? Ben yapayım mı?
Dur Muhammed bekle. Şunu direkt şöyle ah, ah. Aldık arkadaşlar.
Hadi giriyor adam.
Bekle. Sıkışacağım sıkışacağım.
Ölü söyle. Kızıcı ölü.
Son anda ya. Bam. E, e, bam. E, e.
Şimdi geldi.
Çıkamadım bir türlü. Ve bom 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 run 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 run. Uvaş run yaptık arkadaşlar. Run'ımızı yaptık ve bunu da biniyoruz.
Hadi araba araba biraz.
Tahtadan yapılmış eski mi eski bir arabamıza bindik ve rahmetli ettik onu.
Arkadaşlar adam öldü.
Şimdi bunu şöyle bum yaptık onu. Şöyle. Buraya çıkamıyoruz ya arkadaşlar. Şimdi şöyle çıkamıyoruz.
Ben yapamam mı?
Çık, dur Muhammed. Aa, şöyle yapacağım. Dur ya, kafaya bak. Kafam karıştı. Ve şöyle çıkıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Bunu da şöyle yap. Yapma. Yapma bunu. Bunu yapma. Bunu böyle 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 böyle. Arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın.
Tamam.
Değil mi Muhammed? Yazsınlar.
Evet.
Onları da oynarız yani.
Şimdi sen ben de.
Şimdi Muhammed de arkadaşlar.
Şimdi ben sana. <laughs>
Muhammed hadi geç oraya. Aferin. O Muhammed oynuyor. Muhammed yapıyor. Muhammed alanı. Ben pek bilmiyorum yani. Muhammed oynuyor genelde. Bak orada yıldız var.
Baba, nasıl? Oyunu yıkacağız. Sıkacağız.
<clears throat>
Evet. Hepsi ben yapabildim. Yapma yapma. Oh. Oh. Ya kaybetti.
Arkadaşlar kaybettik. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar.
Şimdi. Ay.
Arkadaş biz can biz can, can alıp geliyoruz.
Arkadaşlar bu kadar bitti.
Ya da arkadaşlar bana girdi.
Arkadaşlar bitti bitti. Şimdi. Hadi.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala like atmayı unutmayın. İstediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Görü Görüşürüz.
Görüşürüz.